Çocuklar, hikayemizi okuyup soruları cevaplandıralım. Bugün sizin için Lala adındaki küçük bir arıyla ilgili heyecan verici hikayemiz var. Lala diğer arılar gibi değildi. Dünyayı benzersiz bir şekilde görüyordu. Hikayeyi okuduktan sonra çözmeniz için eğlenceli sorularımız var. Lala'nın maceraları hakkındaki bilgimizi sınayalım ve ne kadarını hatırladığımızı görelim. O halde Arı Lala'nın bu heyecan verici hikayesini öğrenmeye hazırlanalım. Başlıyoruz. Lala, Çiçek Kaşifi. Bir zamanlar Lala adında küçük bir arı varmış. Lala farklı bir arıymış ve dünyayı benzersiz bir şekilde görüyormuş. Diğer arılar her gün aynı çiçeklerden nektar toplarken Lala yeni ve farklı çiçekleri keşfediyormuş. Bir gün Lala daha önce hiçbir arının bulamadığı tatlı kokulu bir çiçek demeti keşfetmiş. Lala diğer arılara keşfini anlatmak için heyecanla dans ederek kovana geri dönmüş. Diğer arılar Lala'nın eşsiz bakış açısına minnettar olmuşlar ve onun yolundan gitmeye başlamışlar. Daha önce hiç görmedikleri yeni ve güzel çiçekleri keşfediyorlarmış. Lala çiçek kaşifi olarak tanınmış ve onun dünyaya özel bakış açısı kovandaki tüm arılar tarafından kutlanmış. Çocuklar, hikayeyi şimdi siz okuyun. Sonra soruları cevaplandıralım.
Çocuklar, şimdi birlikte hikayemizle ilgili soruları cevaplandıralım. Hazırsanız başlıyoruz. Lala, daha önce başka hiçbir arının bulamadığı neyi keşfetti? A. Bir parça yabani ot. B. Tatlı kokulu bir çiçek demeti. C. Bol bal içeren bir arı kovanı. Cevabımız B. Tatlı kokulu bir çiçek demeti. Lala'nın keşfi kovandaki diğer arılara nasıl fayda sağladı? A. Daha fazla bal yapabildiler. B. Yeni ve güzel çiçekler keşfettiler. C. Daha fazla dinlenebildiler.
Cevabımız B. Yeni ve güzel çiçekler keşfettiler. Lala'nın keşfinden sonra diğer arılar ona ne isim verdiler? A. Bal toplayıcı, B. Çiçek kaşifi, C. Kraliçe arı. Cevabımız çiçek kaşifi. Lala'nın eşsiz bakış açısı kovandaki diğer arılara ne öğretti? A. Tembel olmak ve keşfetmemek. B. Farklılıklara değer vermek. C. Sadece aynı çiçeklerden nektar toplamak. Cevabımız B. Farklılıklara değer vermek. Çocuklar, sorularımız burada sona erdi. Umarım Arı Lala'yı ve onun çiçek kaşifi olarak heyecan verici macerasını okumaktan keyif almışsınızdır. Lala'nın eşsiz bakış açısı ve yeni farklı şeyleri keşfetme isteğinden öğrenilecek çok önemli dersler olduğunu düşünüyorum. Lütfen hikaye hakkındaki düşüncelerinizi ve duygularınızı düşünerek yazmayı unutmayın. Düşüncelerinizi sınıf arkadaşlarınızla ve öğretmeninizle paylaşabilirsiniz. Videomuz burada sona erdi. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.